Günaydınlar.
Günaydın.
Buğra, bugün ne yapıyoruz?
Bugün ilk İstanbul etkinliğimizi, Baykuş Buluşması'nı gerçekleştiriyoruz.
Öğrencilerimizle buluşacağız.
Ders çalışacağız, etkinlik yapacağız, Kahoot oynayacağız, zırva mı gerçek mi oynayacağız.
Ders çalışacağız. Şu anda bike'ı da götürüyoruz etkinliğe.
Heyecan var mı Görkem?
Kanka heyecan var mı? Heyecan biraz var ya. Öğrenci sayısının fazla olmasının <laughs> verdiği gerginlik.
Gruptaki, gruptaki muhabbetler komikti ya. Arada bir ben grupa mesaj attım. Bu öğrencilerimizi gruba topladık.
Onlar oradan muhabbet etti mi harbi?
Aynen aynen. üç dört gündür muhabbet ediyorlar.
Süper.
Aynen. Ben de arada bir bana şey sordular. Abi hangi manifest kızsın diye.
Sana alkış yok anca finger snap.
Ben de Hilal
<laughs> Harika. Doğru cevap kardeşim.
Böyle muhabbetler dönüyor. Gayet samimileşmişler ya. Bakalım nasıl olacak.
Kendi aralarında samimileştilerse bugün de daha güzel bir etkinlik olur.
Bir tanesi, bir tanesi abi ofisteki PlayStation'ı getirsenize dedi. Dedim ders çalışma etkinliğine yok getireceğim.
Çok şey istiyor sanırım. <laughs>
Yok, yok abla, merak etme.
Oo, içerisi çok iyi. Taksiye bindik ama hiçbir şey gözükmüyor maalesef. Oo, ışıklarımız var mı? Süper. Çok romantik bir ortam oldu. Yanımızda bike var. Bike ko- kocaman bir yer kaplıyor.
Kocaman bike. Evet, yoldayız, gidiyoruz. Eyüp Hoca'yı mı gördük?
Eyüp Hoca geçti yanımızdan.
Aa, hakikaten. Arkadaşlar böyle bir ortamdayız. Burada kocaman baykuş var. Görkem burada toplantıya hazırlanıyor.
Abi selam vermek ister misin?
Ne yapacaksınız abi onu?
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Efendim?
Ne yapacaksınız bunu?
<laughs> Bunu YouTube'a atacağız abi. İstiyorsan seni keseriz ama çıkmak istemiyorsan.
Yok, sıkıntı yok abi.
Eyvallah abi.
Kötü bir haberim var, siz yürüyeceksiniz.
Hadi bakalım.
Merdivenden taşıyoruz bizim hayvanı.
Ne diyor oğlum?
altmış kişi bekliyor muyuz ya?
Yok ya, otuz kişi falan gelecek.
otuz kişi gelse bence gayet güzel bir etkinlik olur. Samimi bir etkinlik olur.
Oğuz abi hoş geldin. Merhaba. Ne haber?
otuz kişi şimdiden var, o yüzden <laughs> biraz sıkıntı. Şöyle içeriği göstermiş olayım. Burada arkadaşımız var, burada arkadaşlar var. Fotoğraflara başladık.
Hocam teşekkür ederim, çok sağ ol. Kütüphane çok iyiymiş abi.
Kütüphane süper gerçekten ya. Masalarda priz falan var ya. Şuraya bak Allah'ım yarabbim. Ben burada çalışırım ya. Oo, klima falan açık abi.
Tamamdır ben
Ya <laughs> siz tanı. <laughs> Şok içinde izledim.
İsim neydi? Efe'cim çok memnun oldum.
Memnun oldum. Ben de Selin.
Selin'cim çok memnun oldum.
Ben de Duru.
Duru'cum çok memnun oldum. İlk gelen üç öğrencimiz.
Evet.
Evet. İlk gelen üç.
Esra.
dört.
Birebir odaları gezmeye gidiyoruz şu an.
Toplantı, on, ondaki toplantı için buralara dağılalım, girelim işte.
Gösterelim.
Burada.
Şimdi toplantı odalarına geçiyoruz. Birazdan toplantı başlayacak. Kanka ben bir önceki kuruma da gitmiştim. Gerçekten kurum bayağı büyümüş ya.
Harika değil mi ya burası?
Burası kocaman olmuş.
Bayağı iyi olmuş Alex gerçekten.
Kimin baykuşlu olduğunu anlayamıyoruz ya, o biraz bir şey oluyor.
Senin <laughs> tanımayan biri falan çıkarsa büyük patlarım ya. Ama tanıyordur be abi.
Yok, tanımayan, tanımayan çıkmaz da şey işte. Yani çocuklar, hayır şeyden, bizim öğrencilerden.
Tanımayan çıkmaz be. Vay be.
Ama çocuklar mesela geliyor ya, mesela bir tane kız gitmiş sınıfa oturmuş. Ben dedim bana geç yukarı falan. Dedim yukarıdayız ama bir şeyimiz yok yani, instruction'ımız yok yani.
Peki bizim olduğunu anlamış ya. Bizden miydi kız?
Evet evet. Merhaba, günaydın. Ne haber?
Evet, bizden iki kişi daha şöyle çek.
Hoş geldin. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyiz, bize teşekkür ederiz.
İçeride üç metrelik bir yükseklik var mı? Muhtemelen yok.
Yok. Yok. Aynen. O zaten yok da. Oğlum benim çok daha iyi bir sorum var.
Ne?
Harika bir sorum var. Biz bunu nasıl götüreceğiz?
Nereye?
Yani gideceğimiz herhangi bir yere. Buradan ofise nasıl götüreceğiz mesela bunu?
<laughs>
Sen bunu nasıl taşıyorsun aga?
Taşımıyorum kanka ben.
Ver kamerayı.
Hayır.
<laughs> Hadi bakalım.
Nasıl yani? <laughs>
<laughs> Bu Görkem. Bu ChatGPT. Bu da sayısal iki bin beş yüz altmış sekizinci Görkem.
altmış yedi abi.
Aynen. <laughs> İşin sonu iyi gitmiyor hocam. Hadi bakalım genç ekip. <laughs>
Kurbanın olayım. Bu nasıl bir çalışma? Nerede belledin?
Ben çalışmam oğlum. Ne haber? İyi oğlum, ne kadar yakışıklısın lan maşallah. <laughs> Estağfurullah. Mikrofon show, mikrofon show.
Muhtemelen hiçbiri çıkmadı.
<laughs> Bak bakayım be.
Pantolonlarım yoktu.
Bir şekilde kamerayı aldın, bunu bana verdin yine.
<laughs> Evet tabii ki.
Çekiyor musun? Nasıl bana? Ha?
<laughs> Patladım. <laughs>
Üç taş ayıp ya. Bir iki anlarım, üç ayıp ya.
O sen miydin ya?
Öyle. Benden istesinler de gruba atma meselesi koyalım aynen buraya. Üç taç. Merhaba, memnun oldum. Merhaba. Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Ne demek? Dördüncü kat büyük kütüphane var zaten. Adamım hoş geldin.
Geldiniz.
İyiyiz, teşekkürler. Nereden geliyorsunuz? Bağcılar. Herkes çok uzaktan geliyor. Ayağınıza sağlık. Bayla zor yarışırlar.
Babayla zor yarışırlar.
Pizza yiyeceğiz.
Ne kadar sürede çıkar bu arada?
Ne düşünüyorsun? Ay, verimli bir toplantı mıydı?
Tamam, bizim bir yere yetişmemiz gerekiyor onun için sordum. Ee, sos ister misiniz?
Caner abi yine bunu koyacak ya.
Guys, sos.
Yemeğimizi yedik şimdi.
Alo.
Bana öyle.
Kediyi gösterdim mi? Yemeğimizi yedik, şimdi kuruma geri döneceğiz. Kediyi gösterdim ya. Çok tatlı.
Mesaj atacağım, baksana mesela.
İsmi ne abi kedinin?
Konuşamıyorsun herhalde.
Kediye bir isim mi verelim?
Bazen. Ee, fakat isparkından arka...
Ne haber? Evet, şimdi yemekten dönüyoruz. Kuruma da gidiyoruz. Kurumda etkinliklerimiz olacak. Orada görüşürüz. Şuraya bakın, şuraya. Şuraya. Şuradan kalabalığa bakın. Kerem ve Burak bir arkadaşımızın sorusunu çözdü.
Şunu zaten.
Biz maskot almaya gidiyormuşuz. Bakın ses sorusu.
Bir, ne cevap?
Oğlum sen Y K S birinci son çocuğa benziyorsun ha. Evet sevgili Oğuz Usta.
Çözmüyorum. İmza atıyorum lan.
Şu an ha imza mı atıyorsun?
Aynen aynen.
Ya ben soru çözüyorsun sen.
İmza atamayacak mıyım?
Kapıyı kapat.
Kim attı?
Buraya koşun.
Geliyor diyor.
Saydam kapı koymuşlar. Ekibimizin iki üyesi daha geldi. Selam.
Selam, ne haber? Nasıl gidiyor etkinlik?
İyiyim ama şu an bike kovalayacağım. Üzgünüm.
Hadi oğlum.
<laughs> Hoş geldiniz, görüşürüz. Baba geldi.
Beş tane rakam söylesinler. Gel götüreyim. Bunlar çalışmıyor. Neresine bu? <laughs> Çıkıyor mu kamerada?
Çıkmıyor galiba.
Bu burnun mu senin? Ha, kamerayla beraber
Evet evet.
Bunun altına zam yazacağız.
Bunlar
Editör zam. Editör zam.
İyiyim iyiyim. Selam sana imparator. Bak nereye bakıyorsun? Yanlış yere bakıyorsun. Buraya bak. <laughs> Tamam aldım ben, sıkıntı yok. Bu arada sayı işte.
Dershane olmadan olmaz.
Selam.
Merhaba, top tanem almadığı için buna çok tripliyim.
Abi kızmasın.
Eyvallah kardeşim.
Yakıyorsun.
Cansın abim, kral abim, eyvallah abim.
Etkinlik hakkında ne düşünüyorsun?
Mükemmeldi.
Süper.
Süperdi. Bir mezun için aktivite olarak mükemmel bir şeydi.
Peki Çalışabildin mi?
Çalıştım tabii.
Ya çalıştıysan, eğlendiysen daha biz ne isteyelim?
Daha ne olsun, aynen öyle.
Birileri bike'la fotoğraf çekiliyor. Birileri Oğuz Usta'yla fotoğraf çekiliyor. Selam üç taş çocuk.
Merhaba. Üç taş çatım, evet. Bu gerçek. Utanıyorum bundan.
Geçenlerde Oğuz Usta'nın üç taş çeken o çocuk işte. Eyüp. Bike.
Eyüp Hoca'ya buradan çok sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hocam emeğinizin hakkını asla ödeyemem. Tıp kazandığımda sizi önlük giyme törenine bekliyorum.
Bravo! Altı Hoca'ya mesaj var.
Evet. Benim gibi A Y T fizik yapamayan ve T Y T fizikten asla anlamayan birine fizik öğrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ya çok büyük vaatlerim yok ama çok teşekkür ederim.
Bravo! Bike'ı da gönderiyoruz. Bike'ı bir alkışlayalım. Ceren selam.
Selam. Güzel kızlar baykuşlu olur. İtili olur. Ve itili olur.
Burada bir dönüşüm teklifi geldi.
Ama sanki Burak abi Boğaziçi'nden bir tık pişmanmış gibi bir hissiyat ha, yok?
Değil.
Boğaziçi'nden pişman olunmaz bunun.
Evet, o direkt Boğaziçi'nin ta kendisi yani.
Şimdi birisi kazanır ama isminden kim olduğunu tespit edemeyiz, hediye vermeyiz. Açık açık söyleyeyim. Beyüpçe.
Beyüpçe.
Beyüpçe. Buğra Eylül girmiş ya. İlk soru birazcık işlem gerektiren bir soru.
Eyvah.
Hayır, hayır. Öyle bir işlem değil. Birazcık da ezber bir bilgi. İkinci soru geliyor. Ekranlarınıza bakın. Umarım cevapları yanlış yapmamışımdır. Soruları ben yaptım.
Aha doğru. Çak. Çak.
Sonsuz diyenler yirmi dokuz kişi ya.
Arkadaşlar son, sonsuz diyenlerden bir açıklama alabilir miyiz ya?
Son bir soru sanırım. Geldi.
Yaklaşık demiş.
Saat saat küsuratı. Aşağı mı yukarı mı yuvarlanıyor?
Değişti ya. Çok yüzde yüz emin değilim ama.
Bitti. Podyum. Üçüncü Eylül. Küçük harflerle Eylül.
Eylül kim?
İkinci Beyüpçe.
Beyüpçe.
Birinci Barış V O kırk beş.
Barış Baba. Selam dostum. Akşam seansındayız. Etkinliği nasıl buldun?
Çok iyiydi ya. Eğlenceliydi. Bir de güzel güzel çalıştık.
Güzel güzel çalıştık derken arkadan bike geliyor. İkinci seansa da bike'ı bu şekilde dahil ediyoruz. Kayıttayız, kayıttayız. Evet, bike geldi. Bir alkış alalım bike'a.
Şişko deyince küsüyor.
Sen gülmüyorsun.
Ben gülüyorum çünkü. Görüşürüz kızlar, kendinize iyi bakın. Çok memnun tanıştığıma. Bay bay.
İlk baykuş buluşmasının sonuna geldik arkadaşlar. Sona kalan ekip de bu şekilde el sallayın. Bir sonraki buluşmada görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.